Bonjour.
Destur bismillah.
Kızım, otur kahvaltını et. Çay da kararmıştır şimdi. Yeni çay demleyin gelinime. Ben de doyamadım bu sabah çaya.
Ah, ben şöyle bir filtre coffee ve yanında da bir croissant, yani kruvasan alabilir miyim? Hı?
Kuru Hasan kim kız?
Ah, Fransız poğaçası yok mu sizde?
Bizde bazlama var kızım.
Ha?
Ama poğaça da yaparız.
Ha. Ben kruvasan istiyorum. Böyle yanında bol tereyağlı ve bol un. Ben size tarif vereyim, siz yapın. Oh la la!
Sevda, kalk kız sen de iç şundan. Şimdi tereyağını ziyan zebil edecek bu.
Nuriye de ortadan kaybolacak zamanı buldu ya. Afiyet olsun. Babam evde mi?
Baban gitti kızım.
Oh.
Ama senin kurşun döktürmeye gittiğini duydu. Gelince gözüne gözükme.
Ya kim söyledi?
Kim söyleyecek?
Kız sen niye hemen yumurtluyorsun?
Ben tavuk muyum ya? Niye yumurtlayayım?
Bak hala konuşuyor. Gel buraya. Gel. Gel buraya sen anne terliğini ye de gör gününü. Kız gel diyorum buraya. Konuşturma beni gel. Gel, gel kuzum gel gel gel. Gel gel gel.
Oo, saatler olsun delikanlı. Temizleniyoruz bakıyorum. Koçuma bak be.
Niye geldin?
Badegül, bizim aramızda sebebini bilmediğim bir soğukluk mu oluştu acaba?
Ya hala anlamıyor musun? Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Neden sürekli peşimden geliyorsun?
Ama sen böyle yaparsan benim burada yaşamam için bir motivasyonum kalmıyor ki Badegül.
Ha bak sen. Demek beni bir amaca ulaşmak için motivasyon olarak görüyorsun, öyle mi?
Oho! Sen de her şeyi ters yapıyorsun ama bugün ya.
Bak uzatmayacağım. Ben senin annenle konuşmalarını dinledim dün. Ve gerçek düşüncelerini de biliyorum.
Nasıl dinledin ya?
Telefonu kapayamadım. Açık kaldı. İyi ki de öyle olmuş, ben de seni tanımış oldum.
Yok, sen beni tanımadın. Ya da çok yanlış tanıdın. Bak tamam, annem öyle şeyler söyledim. Ama bizim aramızda henüz hiçbir şey yok ki. Yani neden beni bu sebeple suçladığını anlamıyorum.
Zaten hiçbir şey de olmayacak. Ha, anla bunu. Nereye gidiyorsan da oraya git. Fizan'a mı gidiyorsun, İstanbul'a mı gidiyorsun? Beni ilgilendirmiyor. Uğraşamam ben seninle. Zaten senin yüzünden dün teyzeme rezil oldum. Seni burada görenler olmuş. Gidip teyzeme söylemişler. Ben kimsenin gözünde kendimi küçültemem. Hele teyzemin gözünde hiç.
Peki tamam. Benimle gözükmek seni küçültüyorsa giderim. Özür dilerim.
Kız. Efendim selamlar, hayırlı günler, hürmetler.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Ayakta kaldın, otursana.
Ha yok ya, oturmayayım. İstanbullular yok mu ya?
Vallahi bir Nurcan gelinim var. O da mutfakta Sevda'yla Kuru Hasan yapıyor.
Ha?
Kuru Hasan.
Ha dinmez. Efendim denir. Kabalak.
Hepinize cümleten hayırlı günler.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şakir, oğlum senin ne işin var burada?
Yağ getirdim ya, hediye olarak.
Aa Şakir, sen beni mi takip ediyorsun ya?
Bak, ya sen mi beni takip ediyorsun acaba? Peşimden fabrikaya falan geldin.
O ne demek şimdi kızım ya?
Ya turiste tanıtım manıtım yaptırıyorduk, onu diyor. O elindeki ne senin?
Ya al. Neyse, kadınların içinde kaldım zaten. Bir sürü işim gücüm var. Hadi gittim ben.
Git, git.
Ay, hayır olsun inşallah.
Hayırdır, hayırdır.
Ah, kruvasanlar fırında pişiyor. Bonjour. Mon chéri, bu ne güzel bir sürpriz. Oh.
Ay üstüm başım mahvoldu.
Ah, pardon, pardon, pardon. Ne güzel, ne tarz şeyler bunlar. Sen bunu Paris'ten mi aldın? Ay yoksa dur, tahmin edeyim. Opera binasının oradaki çarşıdan mı aldın yoksa Şanzelize'den mi?
<laughs> Pazardan, pazardan. Sosyete pazarından.
Ay hiç de bile.
Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Ah, ben sizi nereden hatırlıyorum? Oh la la! Siz osunuz. Siz müthiş bir sopranosunuz. Ben sizi Palais Garnier'de seyretmiştim. Ben sizin hayranınız. Ah, bir foto çekelim. S'il vous plaît. Ah. Oh la la, oh la la, oh la la, la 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 la.
Neymişim, neymişim?
Vallahi ne bileyim kızım, öyle sofra no falan dedi ama.
Ne?
Oh la la, oh la la. Mon chéri, bir foto çek please, s'il vous plaît.
Ne haller var bunda kız?
Ay bir durun.
Croissant! Croissant yanıyor. Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Ay ne yanıyor?
Ne kuru saban ya?
Ya kuru saban değil. Kuru vassan, kuru vassan ya.
Ne?
Böyle poğaça gibi bir şey işte. Biz de bekliyoruz, bakacağız yani.
Ben hiç beğenmiyorum bu gelini, haberiniz olsun.
Zamanında alan almış, beğenen beğenmiş artık. Bu saatten sonra ceremesini siz çekeceksiniz.
Sen de çok konuşma kız.
Ne gülüyorsun be?
Ne gülmeyeceğim be?
Anlamıyor musun? Köyde bir iş aldım. Muhtara söz verdim. Yarı yolu bırakamam insanlara. Çok yardımcı oldular bana.
Ya babam görürse? O zaman ne olacağını düşündün mü hiç? Ya beni çok zor durumda bırakıyorsun Veli.
Tamam. Eğer zor durumda kalacaksan giderim. Ama gidince daha zor durumda kalmayacak mısın? Beni nasıl unutacaksın? O zaman birlikte gidelim. Sen de benimle gel.
Ya benim seninle gelmem imkansız. Annemle babamı bu şartlar altında bırakıp nasıl gidebilirim?
O halde ben de burada kalıyorum. Turist olmaya devam edeceğim.
Benim de turistten bir farkım yok bu köyde. Ama gitmen lazım, tamam mı? Bir an evvel. Söylemesi zor ama gitmen lazım.
Dur dur gitme. Dur lütfen dinle beni.